Merhabalar değerli arkadaşlar. Bayramın üçüncü gününden selamlar. Umarım çok güzel geçiyordur bayramınız. Ee, hazır üçüncü günde biraz daha ortalık sakinleşmişken bir açılım yapmak istedim sizin için. Bir ilişki açılımı, ilişki teması üzerine bir açılım yapmak istedim ama bu biraz daha bu ilişkiyi neden seçtiğiniz, bu ilişkide aslında sizin hangi yönünüzü yansıttığını e, gösteren bir açılım yapmak istiyorum. E, şimdi hadi birlikte bakalım bu ilişki aslında size neyi anlatmak istiyor, sizle, sizinle ilgili neyi göstermek istiyor? Hep birlikte bakalım. Şimdi başlıyorum. Daha öncesinde kartları açıp o şekilde konuşuyordum. Bu sefer kartları açarken yorum yapmak istedim. İlk sorumuz şu: bu ilişkide görünmeyen dinamik ne? Yani bastırılmış temalar, bilinçaltı teması ne olabilir? Bize neyi gösteriyor? Bir ona bakalım. Şöyle ki, e, genellikle kurban bilinciyle alakalı. Yani zamanında yaşayamadığımız, e, zamanında alamadığımız birçok şeyi büyük ihtimal şu anki ilişkinizde de bekliyoruz. Şu anki ilişkimizde beklediğimiz noktalarda e, karşı taraf bunu bize vermedikçe ve daha böyle katı ve uzak durdukça e, bir e, tetiklenme yaşıyoruz karşılıklı. Karşı taraf bir kontrol e, çabası ve durumunda ama siz daha çok bir şeyleri bekleyen, bir şeyleri yapmasını isteyen, yapmadığında adım atan e, bir taraftasınız. Daha çok sizin çaba harcadığınız ama harcamak istemediğiniz artık karşı tarafında, karşı taraftan bir adım beklediğiniz ama karşı tarafında e, bu konuda biraz daha e, kral edasıyla yine sizden beklediğini söyleyebileceğim bir ilişki dinamiği söz konusu. Peki bu kişi bende hangi yaralı yönü tetikliyor? Bir ona bakalım. Evet. Özellikle genelde çocuk, içsel çocukla, zamanında çocuk olduğunuzda yaşadığınız travmalarla alakalı söylenir. Terk edilme korkusunu tetikliyormuş genel olarak. Ee, biliyorsunuz ki çocuklukta yaşanan ilişkiler, aileyle, anne babayla yaşanan ilişkiler tamamen bizim ileriki bütün ilişkilerimize yansıyor. Özellikle ikili ilişkilerde. Ee, ve büyük ihtimal şu an çocuklukta yaşadığınız bir ton şeyi ilişkide tekrar tekrar yaşama döngüsüne sahipsiniz. Ee, ve büyük ihtimalle de terk edilme korkunuz var. İçsel çocuğunuza ve terk edilme korkunuzla alakalı e, bir yaralı yönü tetikliyor. Peki biz bu ilişkide nasıl kendimizi maskeliyoruz, nasıl davranıyoruz? Bununla ilgili bir soru sorduk.
Fazla verici davranarak, çünkü e, genelde hep olumsuza yönelik bir bakış açımız varmış. Çünkü geçmişte yaşadığınız şeyler her şeyin olumsuz olabileceğini söylüyor ve bitebileceğini söylüyor. Bu korkunuzdan dolayı sürekli verme, sürekli bir şeylere karşı tarafa e, yapmasa bile kendinizle ilgili e, adımlar atma konusunda bir maskeleme yönteminiz varmış. Peki gerçekte görmek istemediğimiz duygu nedir diye sordum. Hemen bakalım. Aslında düzgün bir aşk, düzgün bir ilişki isterken, bir aşk yaşamak isterken bu aşkı konumlandırdığımız yerle ilgili bir sıkıntı var bence. Bilinçaltımızdan kaynaklı ve bir şeylerin kurallara uygun. Yani bu aslında öğrenilmiş bir şeyle alakalı. E, aile içinde öğrendiğimiz anne baba ve kadın erkek dinamikleriyle alakalı. Bu şekilde olması gerektiğini düşündüğümüz için böyle davranıyormuşuz. Yani annemiz babamıza çok vericiyse ya babamız annemize çok vericiyse, bu şekilde gördüysek, bu şekilde öğrendiysek bu şekilde olması gerektiğini düşünüyoruz. Ee, ve aslında bunun doğru olmadığını biliyoruz ama otomatikman gerçekleştirdiğimiz bir şey olduğu için e, birazcık bunu sürdürme eğilimi var. Yani bu daha güvenli geliyor, bu daha doğru geliyor, belki öğrendiğimiz ve bildiğimiz bir nokta olarak görünüyor. Ama görmek istemediğimiz şu, her şey kuralına göre işlesin gibi davranıyoruz ama aslında içten içe bunu istemiyoruz. Peki bu bağ hangi farkındalığı sunuyormuş bize? Özgürlük. Yani birine bağımlı olmadan, bir şey bitecek korkusu olmadan e, hayata devam etmekle alakalı ve her zaman yeni bir şansın olabileceğini bilmekle alakalı e, bir farkındalık yaşamamız gerekiyormuş. En başta söylemiştim ya, e, terk edilme korkusuyla alakalı kendimizi sürekli vermeyi ifade eden bir döngü varmış. Bu da diyor ki bir şeyleri göze al ve terk edilmeyi bir gör. Gerçekten korkuyorsan bu korkunun üzerine git ve bunu yaşat kendine diyor. Çünkü e, özgür olduğunda, e, aslında o döngünün bittiğini gördüğünde daha da iyi hissedeceksin, daha da özgür hissedeceksin, daha da farklı şeylerin, şansların, adımların, farklı seçeneklerin olduğunu göreceksin diye bir vurgu var burada. Bu farkındalık sonrası ne yaparsak bize iyi gelir diye bir soru sormak istedim.
Farkındalık sonrası şöyle, genel anlamda genelde bu farkındalığı yaşadıktan sonra kişilerin içlerinde, yani sizin içinizde e, biraz hayal kırıklığı olabilir. Ben aslında her şeyi kuralına göre yaptım ama neden olmadı gibi sorular hala kafanızda çalkalanıyor olabilir. Bilinçaltınızdaki şeyleri e, tekrar gün yüzüne çıkardığı için biraz kendinizi bir tık e, sıkıntılı ve olumsuz hissedebilirsiniz. Hala aklınızın bir köşesinde aslında hala adım atacak, ben hala adım atacağına inanıyorum gibi bir düşünce varsa diyor ki İmparatoriçe gibi davran. Yani bu kadın erkek fark etmiyor bu arada. Yani gücünü al, eline al. Sen zaten her şeyi yapabilecek, her şeyi e, kendi hayatına çekebilecek bir insansın diyor. Sana bir şey gelmeyecek bir yerden bir şey beklemek değil de daha çok kendi hayatının kontrolünü eline almak, kendi hayatındaki güzelliklere odaklanmak, odaklanmakla ilgili bir tema var burada. Ve kadersel bir süreç olduğunu söylüyor. Kadersel bir süreç. O zaten yani sorun aslında karşı tarafın gelip gelmemesi değil. Sorun sizin kendinizi, hayatınızı, yeteneklerinizi keşfedip bu yolda bu şekilde ilerlemekle alakalı bir e, ilişki teması görünüyor burada. Evet. Sizin kendinizle ilgili bir şeyleri keşfetmenizle ilgili bir tema görünüyor. Ve en son ev, evrenden, ilahiden ne mesaj gelir diye bir soru alacağım. Bir değişim geçiriyormuşsunuz. E, beklediğiniz bir hayat, e, hayalleriniz varmış. Bunun gerçekleşmesi için e, bir şeylerin değişmesi gerekiyordu. Yani senin bu bakış açının, bu ilişkiye bakış açının, kendine bakış açının birazcık değişmesi gerekiyor. Birazcık kendini önceliklendirmen, kendini ön plana alman, kendini, kendini kendi merkezine koyman gerekiyor deniyor ilahiden ve e, evrenden mesaj. Bir de düşüncelerinizi olumlu tutun diyor. Bu ara özellikle zaten enerjisel bir geçiş var. Özellikle düşüncelerinizi olumlu almanızı tavsiye ederim. Olumlu düşünmeye gayret edin. Olumlu şeylere odaklanın. Çok fazla olumsuza zaten yeterince odaklandınız artık. Olumlu şeyler düşünüp ona göre adımlar atmak gerekir belki de. Bir de istediğiniz bir şey var içten içe. Yeniden doğuş, ruhsal yenilenme veya sevgi ve gelişme, artık ne bekliyorsanız ilkbaharda diyor. Ee, aslında bu zamanlarda da aslında olacak, bir şeyler olacak, bir şeylerin sinyali zaten veriliyor. Ama bu e, birazcık değişmeyle alakalı. Yani bu ilişkiyi yaşıyorsanız, böyle bir ilişki içerisindeyseniz, böyle bir ilişki döngünüz varsa aslında bu sizin değişim sürenizmiş. Ve sonunda mutlaka ödülleri olacaktır. Bu ilişki anlamında olmasa da bile hayatla ilgili. Çünkü ilişkileri yaşarken aslında bunun ödülleri karşı tarafın gelip gelmemesi değil, ilişkinin iyiye gidip gitmemesi değil. Tamamen kendimizle ilgili bir şeyleri fark edip, değiştirip, dönüştürüp Hayatımıza yeni bir ben katmakla alakalı bir farkındalık yaşatıyor genelde ilişkiler bize. Belki de ilişki bazında değil de ben kendime ne verebiliyorum? Ben neyi çok e, ihtiyaç duyuyorum da alamıyorum? Neden alamıyorum? Neden hayal kırıklığı yaşıyorum noktasındaki temel yere gitmek. Yani bilinçaltına gitmek. Neden bu kadar ihtiyaç duyuyorum acaba ben buna? Çocuklukta neyi alamadım? Ee, çocuklukta neyi yanlış öğrendiğimi sorgulamak belki de e, bizi değişime götürecek yoldur. E, bugünkü açılımımız bu kadardı. E, benden tekrar bireysel açılım almak isterseniz aşağıdaki açıklamada Instagram hesabımdan veya Gmail hesabımdan bana ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.